En fazla basınç ne yapaysın?
Puslu bir sabah ayazını peşimden sürükleyerek gidiyorum. Yalnızlığımı köhne bir sandalın sahipsiz sürüklenişine bırakırken hüznüm ardından ağlıyordu. Alışkanlığından vazgeçen bir tiryaki gibi sıkıp yumruklarımı ardıma dönüp bakmadan gidiyorum. Sahibi olmadığım ama üzerime zorla giydirilen bir beden büyük bütün kaçışları ihtiyacı olanlara bırakacaktım. Vicdanım el vermedi. Usulca soyundum ve sahiplerine geri verilmek üzere bir kenara bıraktım hepsini. Gidiyorum. Umudum küçük bir kız çocuğu. El sallayarak çağırıyor beni uzaklardan. Israr etmeyeceksin kalmam için. Ama hani olur ya, yine de etme. Yapamadığım tek şeydi baharda kardelen yetiştirmek. Sen onu istedin. Mahcup oldu yüreğim. Gidiyorum. Oysa benim de hayallerim vardı. Dans edecektim yağmurda. Sonbahara vedaları değil, gülüşleri yapıştıracaktım. Çiçekler alacaktım olur olmadık zamanlarda. Fazla geldi çıplak elle çizdiğim resim tuvaline. Konuşturma beni gider ayak. Çünkü ödünç aldım suskunluk adını verdiğin silahını. Gidiyorum. Eskiden olsa eteğimi çekiştirip kandırırdı beni içimdeki çocuk. Üzüleceğimi bile bile gözlerine buzdan sarkıtları sen mi yerleştirdin? Ki artık ağlayamıyor bile. Onu bu kurak, duygusuz ve yeşili az topraklarda her şey iyi olacak gibi asılsız vaatlerle büyütüp hayata kazandırmam olanaksız. O çok sevdiğin korkularını her mevsimden açık pencerenden içeriye bırakarak, içimdeki her şeyden habersiz çocukluğumu yanıma alarak gidiyorum.
Gidiyorum. Adımlarımızın uyumsuz olduğunu neden hemen kabullenemedim diye kırılarak kendime gidiyorum. Şimdi notaları sahipsiz ve öksüz kalmış yarım bir şarkıdır sevmek. Canımı daha fazla acıtamayacağını bilmek biraz olsun mutlu ediyor beni. Sürüklenmiyorum. Dikkat et. Gidiyorum. Sessizce ve hiçbir şey yaşanmamış gibi. Bir süre sonra denize ulaşıp korunaklı seyir defterimin ilk sayfasına taze ve diri umutlar işleyeceğim. Yüreğimi çıkarıp her şeyiyle masaya koyarken senden daha cesur olduğum için utanma sakın. Bu cesaret çocukların masum dualarından çaldığım inatçı bir bekleyişti sadece. Bana balonlar alabilecek kadar yürekli bir sevgiyi korkularıma rağmen başım dik karşılayacağıma dair söz vererek gidiyorum. Bir bedeni değil, bir yüreği özlediğin vakit umarım zamanın olur güneşin doğuşunu huzurla izlemek için. Bana ait olan ve olmayan bütün soruları ve cevapları arkamda bırakıyorum. Az kullanılmış ve bayandan bir sevda bırakıyorum sana. Yolun açık olsun.
Gitme. Gitme ne olur. Gözlerimi saklayacak başka yüz bulamam. Hangi yitik mevsimin kırılmış dalıyım ben? Hangi kayıp bomba kulaklarında uğuldayan? Her çağda aynı mı yaşanmalı sevda dediğin? Neydi o namlı masal sevdalarını kovalayan?
Her asrın bir Don Kişot'u olur da yel değirmenleri değişir belki. Sevdanın değişkeni olmaz fakat. Ferhat'tı, Mecnun'du, Tahir'di ve şairdi. Benim bütün ütopyalarım sende birleşiyor. Koca bir yanardağ gibi duruyorsun karşımda. Nuh'un gemisi senin lavlarında taşınıyor. Bitmiş tüm zamanlar. Yel değirmenlerine çarpıp rüzgar parçalanıyor. Kızıl bir kısrakla geçiyorum mayın tarlalarını. Spartaküs oluyorum durduk yere. Kamçılıyorum öfkemi. Asırlarca geçiyorum zaman tünelini. Karşıma yüzün çıkıyor, sığamıyorum. Bir kum saati gibi işliyor duygu denizim. Doldukça boşalan, çoğaldıkça eksilen tanelerle boğuşuyorum. En bilinmedik denizlerde dolaşıyorum. Sana yakın olabilmek için. Sana diyorum, sana kaçarım ama senden kaçamam. Bu yüzyıla aidim ben diyorsan seninle uğraşamam. Ve patlayıverir beynimde zamanlanmış bütün bombalar. Dağılıyorum evrenin milyonlarca köşesine. Her hücrem seni arıyor, her hücrem seni bağırıyor, her hücrem seni soruyor. Yoksun. Derken kirpiklerinde buluyorum kendimi. Demir parmaklıklar gibi kirpiklerin almış saklamışlar beni. Daha ne olsun? Buradan emin korunak daha nerede olsun? Artık ağlayamam. Ağlayamam artık. Ağlayamam. Gitme ne olur. Yüzümü saklayacak başka göz bulamam.
Ne?
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Abi Facebook.
Araz değil, bunlar özel çektiler.
Allah Allah.